Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir şey açıklamak için geldim. <clears throat> Biliyorsunuz bir ara dün anlaşmıştık aslında. Artık kanalımızın adı Gezginler olacaktı. Lakin bazı anlaşmazlıklar yüzünden Gezginler kanalı vazgeçildi. Herkes kendi yoluna gitti. Ve ben de kanalı artık kendim yöneteceğim. Yani tek başıma olacağım arkadaşlar. Yani Gezginler artık iptal. Vlog birde Uzungöl macerası videomda Gezginler diye bir şey yazar, artık onu neydi adı umursamayın. Yeni kanal açıklamasını da artık sileceğim. O da artık kanalda durmayacak arkadaşlar. Serilerimiz gelecek. Aynen programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar çektiğim bütün videolar silin, silmiştim. Çünkü o vlog kanallarını açma, yani Gezginler kanalını açma gibi bir durum vardı. Ama vazgeçtik arkadaşlar. Ve artık ben Metin Oyunda kanalı değil, Laz Oyunda kanalı diye bir kanalda, yani bu kanalda artık devam edeceğim arkadaşlar. Yani artık Metin Oyunda kanalı yok. Laz Oyunda var. Artık Laz Oyunda'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Abone olmayı inşallah bırakmamışsınızdır. Biliyoruz şu üç dört gündür durmadan kanal adı değiştirildi. Gezginler oldu, Metin Oyunda oldu, Laz Oyunda oldu. Bir sürü ad değiştirildi. Ama artık arkadaşlar bu Laz Oyunda artık tek, yani Laz Oyunda ile devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımız tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah abone olmayı bırakmazsınız. Yorumlarınızı, bu video için olan yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ben kendi kafama göre video, şey seri çekmeyeceğim arkadaşlar. Siz nasıl, hangi serileri istiyorsanız o serileri bu videonun altına yazın. Ben de o serileri toplayarak bir program oluşturacağım ve o serileri çekeceğim arkadaşlar. İkinci, yani bu seriler bittikten sonra ikinci etaba başladığımızda kendi kafama göre çekeceğim arkadaşlar. Ama bu ilk başlangıç şeyini size göre, sizin isteğinize göre çekmek istiyorum. Yorumlarınıza yazın arkadaşlar. Ben de o oyunları toplayacağım. Toplamda altı oyun şeklinde. Her gün bir video şeklinde kanalımıza başlayacağız arkadaşlar. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Laz Oyunda hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Allah utandırmasın. Teşekkür ederim.